Merhaba, ben Yağmur. Sizlerle bu video serisinde evde kolaylıkla her yerde yapabileceğiniz hareket serileri paylaşıyor olacağım. Bir kısmını yerde, bir kısmını yatarak, bir kısmını da e, ayakta çalışacağız. E, bütün bunları ekstra bir malzeme ihtiyacı duymadan evde belki küçük yastık, battaniye gibi kolaylıkla temin edebileceğiniz şeylerle yapabilirsiniz. Gün içinde belki bir kısmını, belki bütününü uygulayabilirsiniz bu serilerin. Hazır evlerimizde oturuyorken birazcık hayatımıza hareket katmak için buradan başlayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak yerde oturarak eklemlerimizi hareketlendirerek başlayacağız. Eğer yerde oturmakla ilgili probleminiz varsa bir sandalyede ya da bir kanepede altınıza ya da arkanıza destek alarak oturabilirsiniz. Eğer yerde oturuyorsanız size tavsiyem bir tane minder. Herhangi bir koltuktan, e, koltukta arkanıza yaslandığınız küçük kırlent gibi şeylerden olabilir. Battaniyeleri üst üste koyabilirsiniz. Bunu yapıyoruz ki omurga birazcık daha desteklenebilsin. Kalça kemikleri dizlerden daha yukarıda kalsın. Ve ilk başta ister ayaklarınızı uzatın, ister ayak tabanlarınız yerde olsun. Yerde oturuyorsanız, sandalyede oturuyorsanız zaten ayaklarınız yerde rahat bir şekilde yerleşmiş olabilir. Ben uzatarak başlayacağım. Önce burada bir gözleri kapatıp bedeninizi şöyle bir fark edin. Belki birazcık omuzlarınızı yukarı alıp bırakabilirsiniz. Dediğim gibi sandalyede ya da kanepede oturuyorsanız da bunu yapın. Elleriniz parmak uçlarıyla yerde olabilir, dışıyla yerde olabilir ya da kucağınızda yerleşmiş olabilir. Omuzlarınız için nasıl rahat hissettirecekse orada kalın. Şöyle birkaç nefes sadece bedene giren çıkan nefesinizi fark edin ve buraya belki birazcık yerleşmek için hareket, minik salınımlar kendiliğinden geliyorsa gelsin, o, ona izin verin. Sonra gözleriniz kapalıysa açılsın ve eğer ayak tabanlarınız yerde otururken böyle yerdeydiyse ileriye uzatın.
Elleriniz bacaklarınızda ya da yerde olabilir. Önce ayak parmaklarınızı şöyle bir aralayın, görün gerçekten ayakların parmaklarının aralandığını. Sonra serbest bırakın. Bir kez daha aralansın ayak parmakları, genişleyebildiği kadar genişlesin, sonra bırakın. İki kez daha bunu yapın. İyice genişlesin ayak parmakları. Sonra tekrar serbest. Bir kez daha. Sonra bırakın. Şimdi ellerinizi de ileriye doğru uzatın. Omuzlarınız böyle çok yukarıya kalkıyorsa onları bir aşağı doğru yumuşatıp davet edin. Eller omuzlarla hizalansın. El parmaklarınızı iyice genişletin. Sonra serbest bırakın. Hafifçe sönebilir el parmakları. Elleri genişletin, parmaklar genişlesin. Bırakın. Ve ne oluyor nefesinizle birlikte harekete? Belki nefes alış o açılmayı getiriyor. Nefes veriş, sönmeyi. Son bir kez daha yapıp elleri de bırakın. Şimdi eller ve ayakları birlikte yapacağız. Eğer kollarınız çok yoruluyorsa ayakları yere getirip de burada ayak parmaklarını açıp ellerinizi dizlerin üstüne koyabilirsiniz. Yoksa ayaklar ileri uzun olsun. Oturuyorsanız zaten ayakları ileri uzatmak için biraz daha belki dizlerin altına destek almanız gerekecek. Şimdi el ve ayak parmaklarını iyice aralayıp bırakın. İkisini aynı anda yaptığınızda ne oluyor? Omuzlar her seferinde yukarı çıkmak istiyorsa onu biraz daha aşağı davet edebilir misiniz nefes verişinizle? Son bir kez daha açılsın el ve ayak parmakları. Sonra hem bırakın parmakları hem de kolları. Bir kez daha ileriye uzatıp bu kez şu avuçları yukarıya doğru çevirin. Şimdi serçe parmaktan başlayarak tek tek parmakları avucun içine doğru kapatın. Yumruğunuzu kendinize doğru çekin. Sonra ileriye uzatıp baş parmaktan başlayıp açın. Tekrar. Ve gene nefesinizle birlikte hareket nasıl değişiyor? Nefesi tutarak da yapmayı deneyebilirsiniz. Ya da nefesinizi serbest bırakarak omuzlarınıza ne oluyor? Nefes tuttuğunuzu fark ettiğinizde bir büyük nefes ağızdan boşaltabilirsiniz. Şimdi son kez kapattığınızda yumruğu daireler yapmaya başlayın. Dirsekler hala yukarıyı gösteriyor. Olabildiğince Dirsekleri ve omuzları oynatmadan el bilekleriyle daireler, bir de dışa doğru da aynı daireleri yapın. Ve sonra yavaşça parmakları açıp elleri bırakın. Bütün kol, omuz, el parmaklarında nasıl bir his var, sıcaklığı değişti mi? Bir küçük es olsun burada. Şimdi aynı şekilde ayak parmaklarınızı sanki ellerinizi burada kapattık ya. Burada teker teker yapmak daha zor. Ayak parmaklarınızı sıkıştırıp kapatıp açın. Buna eller eşlik edebilir. Ben eş-, ellerle birlikte yapmayı çok seviyorum. İyice kapattım ve açtım. Ve nefes alırken mi kapatıyorsunuz? Verirken mi kapatıyorsunuz? Bir bakın. Sizin için kolay yöntem ne? Son kez. Ve sonra ayakların arasını belki biraz daha açabilirsiniz. Ayakları içeri doğru düşürüp parmakları ileriye doğru uzatıp sonra dışarıdan kendinize doğru çekin. Bunu yaparken olabildiğince dikkatiniz ayak bileklerinizde olsun. Demin nasıl dirsekleri ve omuzları çevirmeden el bileklerini çevirdik. Şimdi de ayak bilekleri aslında odak. Ve gene nefes alışla ya da verişle içe ya da dışa gidiyor olabilir ayaklar. Tersini de yapın. Bakarak dikkatinizi ayak bileklerinizde tutmak daha kolay olabilir. Gözler kapalı, sadece orada olmaya odaklanarak da. Şimdi ayaklar dursun. Bu kez avuçlar yere bakarken elleri kaldırın. Yumruk yapın ve eş zamanlı hem el bileklerini hem ayak bileklerini çevirmeye başlayın. Birazcık daha kafa karıştırıcı olabilir. Hangisi ne yöne dönüyor? Sonra terse. Nefeslere şimdi ne oldu? Ve elleri de ayakları da bırakın. Şimdi ayak tabanları yere gelsin. Eğer sandalyede oturuyorsanız da çekin ayakları tekrar dizlerin altına. İki elle sağ dizin altından yakalayıp sağ ayağı ileriye doğru hafifçe uzat ve bırak. İleriye uzat ayağı ve bırak.
İki kez daha. Ve gene nefes alış mı ileri uzanma hareketi, nefes veriş mi? Doğru bir formülü yok bunun. Size nasıl kolay geliyorsa. Diğer tarafa geç. Tut dizin arkasından ileri uzat ve bırak. Ve bu sırada omuzlar yukarıya çıkıp inmek istiyor olabilir. Onları da yumuşak bırakabilir misin? El sadece bir destek. Son bir kez ve bırak. Ve şimdi birazcık daha ayaklar, el bilekleri, kollar. Şimdi kalçalara, oradan da omurgaya çıkacağız. Ayak tabanlarınızı yere getirin. Arkanızda yaslanabileceğiniz bir duvar varsa duvara yaslanabilirsiniz. Ya da yaslanmayabilirsiniz. Dizlerinizi bir tarafa doğru hafifçe devirin, yere değmek zorunda değil. Sonra kaldırıp diğer yana doğru düşürün. Kaldırıp bir yana, sonra diğer yana. Duvara yaslanmadan da yapabilirsiniz. Ellerinizden destek alabilirsiniz arkada. Belki birazcık daha özgürlük gelecek. Kalçalar daha büyük hareket etmeye başlayacak. Ve hatta buna bakışlarınızı ekleyebilirsiniz. Dizler ne tarafa düşüyorsa bakışlar da o tarafa gidebilir. Ve bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Arkada destek olan kol boşa çıkabilir. Gerçekten bütün omurga bu akışa katılabilir ya da daha bile küçültebilirsiniz. Daha hızlandırabilirsiniz. Ve sonra yavaşça tekrar ayak tabanları yere gelsin. İster yükseltinize ister yere. Tekrar bir oturuşa yerleşin. Sağ ayağınızı önünüze doğru alın. Sol ayağı da geriye doğru yollayın. Eğer bu hiç rahat değilse sizin için rahat oturuşta da kalabilirsiniz. Sağ eli geriye alın. Sol eli çapraz dize alıp hafifçe geriye doğru bakıp sonra yavaşça öne gelin. Diğer tarafa doğru gidin. Demin yaptığımız harekette bir bileşeni ortadan kaldırdık. Bacaklar hareket etmiyor. Sadece üst gövdeyle. Bir sağa ortadan geçip bir sola dönüyorum.
Ve arada belki duraksamak, bir yerde kalmak isteyebilirsiniz, ortada ya da döndüğünüz tarafta. Eğer benim gibi bir bacak önde bir bacak arkada yaptıysanız değiştirin bacakları. Yoksa devam edin bir sağa bir sola dönmeye. Kendi rahat oturduğunuz pozisyonda. Hmm. Ve gözlerinizi kapatabilirsiniz ya da gözlerle bütün o döndüğünüz hattı tarayarak hareketi sürdürebilirsiniz. Ve sonra tekrar ortaya doğru gelin. İster altınızdan yükseltinizi alın, ister kalsın yükseltin. Ayak tabanları yerde. Bunu otururken hiçbir şeye sarılmadan yapabilirsiniz. Sandalyede otururken yerdeyken dizlerinize hafifçe dokunup sırtı biraz geriye doğru alıp sonra tekrar göğsü ileriye doğru aç. Tekrar sırtı geriye yuvarla, başı bırak. Göğsü ileriye doğru aç. Bir kez daha. Sırtı yuvarla, biraz burada kal. Belki başı sağa sola, öne arkaya sallayabilirsin. Esnemek geliyorsa içinden onu da yap. Sonra göğsü tekrar ileriye doğru aç. Burada kal. Ellerini bırak. Ve burada şöyle tekrar bir bedenine bakabilirsin. En baştan şu ana bu minik hareketlerle eklemlere getirdiğimiz canlılıkta neler oldu, neler bitti. Şimdilik bu kadar. Keyifli hareketler olsun.